Y B A programından bugüne kadar pek çok öğrenci yetişti. Pek çok öğrenci Genç MÜSİAD'la ve iş adamlığına başlayan yolculukla tanıştılar. Örneğin Y B A'dan ilk mezun olan arkadaşlarımızdan işte girişimcilik yapanlar, kendi iş yerini kuranlar, yöneticilik yapan pek çok arkadaşımız oldu. Onun haricinde yine Y B A'da öğrenci olup şu an Y B A yöneten arkadaşlarımız da aramızda mevcut. Ben Genç MÜSİAD'la yirmi beş yaşımda tanıştım ve beş yıllık Genç MÜSİAD serüvenimde Genç MÜSİAD'dan çok faydalandım ve çok şey katmaya çalıştım. Bu dernek çatısı altında çok faaliyetin altında bulundum ve yaptığım her faaliyet, Genç MÜSİAD'a kattığım veya katmaya çalıştığım her şey fazlasıyla bana geri dönüş olarak yansıdı. Dediğim gibi ben yirmi beş yaşında tanıştım ama buradaki Y B A öğrencileri çok şanslı. Onlar benden beş yıl önce, yani yirmili yaşlarının başında Young Business Academy ile, yani Genç MÜSİAD'la tanışma fırsatı buluyorlar. Böylelikle bu güzel yapının, bu güzel dostlukların içinde kendilerine yer alıyorlar. Young Business Academy'de aldığı kazanımları Genç MÜSİAD'da devam ettirme kararları alırlarsa, ki bunu tavsiye ediyorum, kesinlikle Y B A'dan sonra Genç MÜSİAD'a üye olsunlar. Bu Y B A çatısı altında başlayan serüvenlerine devam ettirirlerse bir genç iş adamı için, bir genç yönetici için çok katkı sağlayacaktır. Geleceği için atacağı en büyük adım olacaktır. Genç MÜSİAD'da bu tarz faaliyetlerin içinde olması diyebilirim.